Ben okula adım atıyorum. Bir öğretmenim, evet, bir müdürüm, bir hizmetliyim. Çünkü bütün okulun e, sorumluluğu bende. Ben tek olduğum için ve birleştirilmiş sınıfta zaten görev yapıyorum. Birinci sınıf, ikinci sınıf ve dördüncü sınıf bir arada. Çocukların gözlerindeki o umudu, o isteği gördüğüm zaman, o yaşadığım yol boyunca çektiğim sıkıntılar. Soğukta üşümem ve daha birçok olumsuz etken bir anda sanki uçu veriyor. Evet, biz ne yapacaktık? Anahtarlık yapacaktık, değil mi? Evet, evet. Aa, bu bu bir başkadır. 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 Ben okulun kapısından girer girmez önce şunu hayal ettim. Ben nasıl bir okulda? Ben öğrenci olsaydım nasıl bir okulda öğrenim görmek isterdim? Nasıl bir okulda kalmak isterdim? Nasıl bir okulda okula ait hissederdim diye düşündüm ve çocuklarla beraber sınıfımızın içini güzelleştirmeye başladık. Her 7'den 70'e herkes için eğitim, kültür ve sanat adında bir proje yazdım. Projemiz e, nihai o bekleme sürecinden sonra kabul edildi. Ben bu haberi aldığım gün o kadar mutlu oldum ve o kadar heyecanlandım ki atölyelerimize e, istediğimiz malzemelerin hepsinin sağlanacağını söylediler ve o projede bütün bunlar mümkündü. Biz yeter ki isteyelim. Evet zorlu koşullarda görev yapıyoruz. Ülkemizin birçok yerinde bu zorlu koşullar mevcut. Ama eğer biz bir yola inanmış ve bir yolda yürüyorsak, inandığımız yolda yürüyorsak önümüze çıkan her engeli bir fırsat olarak değerlendirmeliyiz. Çünkü bu engeller bize aynı zamanda deneyim ve tecrübe sağlıyor. tabi okulda sıkıntılarımız vardı sonra bizim öğretmenimiz bize kapı açtı sonra biz girdik oyunlar oynadık bize oyunlar aldı yeni oyunlar sonra yeni eşyalar getirdi biz ben buradan memnunum mesela ben hiç gitmek istemiyorum buradan. Öğretmenimiz bize ukulele çaldırdı, bize her şeyi öğretti. Ona çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızdaydı. Öğretmenimiz çabaladı, bize öğretti. Biz çalışkan olduk. Şimdi de her şeyi öğrendik. Mesela ukuleleyi çalmayı biliyoruz. Derslerimizi güzel çalışıyoruz.